Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle basit, e, güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz altına lastik isteyen bir model. E, çocuk örgülerinde, e, kadın örgülerinde, erkek örgülerinde bile kullanabilecek e, bir model. Küçük çam ağaçları modelimizin ismi. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Modelimiz e, ön yüzden ilerleyen bir model arkadaşlar. Ben bunu angora simli ip ve üç numara şişle ördüm. E, görüntüsü oldukça güzel duruyor. E, şimdi normal kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişle modelimi anlatacağım. Arkadaşlar modelimizin kat, ilmek katsayısı on dört ilmek artı dokuz e, ilmek bütünlüğünü sağlamak için ve kenar ilmeklerinden oluşuyor. Ben şöyle on dört artı dokuz artı kenar ilmeklerini yerleştirerek bu şekilde küçük bir lastik başladım. Lastiğimizin üzerine öreceğiz. Şimdi hemen başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz. Hemen burada bir sağ kesim yapacağız arkadaşlar. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Bir doladım, bir düz, bir doladım, bir sola kesim. Bu kesimleriniz e, ilmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Şimdi e, sola kesimden sonra dokuz tane düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi buraya e, artı dokuz ilmek dediğimiz için şimdi bir modelimizi daha yerleştireceğiz. Bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım, bir sola kesim. İki tane düz, kenar ilmeğimle ön yüzden sıramı tamamlamış oldum. Arka sırada e, bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Arka sırada bir işlemimiz yok arkadaşlar. Şu şekilde bütün ilmeklerimizi ters ördükten sonra ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci sırada hemen bir tane ters örüyorum. Burada bir sağ kesim yapacağım.
Bir doladım, üç tane düz. Bir doladım, bir sola kesim. Şimdi arkadaşlar burada sola kesimden sonra yedi tane ters örgümüz var. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ters örgümü ördüm. Tekrar ikinci modelimde şöyle bir sağ kesim yapacağım. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Bir doladım. üç tane düz. Bir doladım. Bir sola kesim yapıyorum ve bir ters. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Modelimiz tekrar sıralarından oluşuyor arkadaşlar. E, kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlk sırada yaptığımız işlemi tekrar edeceğim. iki tane düz. Bir sağ kesim yapacağım. Çam ağacımızın dallarını oluşturuyoruz. Bir doladım, bir düz, bir doladım. Bir sola kesim. dokuz tane düz. dokuz düzümün arkasından tekrar bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve bir sola kesim. iki tane düz ve kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Şimdi e, ikinci sıramızın tekrarını yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters. Bir tersimin arkasından hemen bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, üç tane düz. Çam ağacımızın ikinci dalını oluşturuyoruz. Bir doladım ve bir sola kesim. Hemen yedi tane ters. altı, yedi. Burada e, haraşo çizgimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen bir sağ kesim yapıyorum. yedi tersimin arkasından bir doladım, üç tane düz. Bir doladım, bir sola kesim, bir ters ve kenar ilmeği.
Çam ağacımızı oluşturmaya başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, tekrar e, arka sırayı ördükten sonra ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyiz. Şimdi çam ağacımızın son e, dalını yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane düz. Birinci sıramızın tekrar arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar sıralarından oluşan basit bir model. Bir sağ kesim yaptım. Bir doladım. Bir düz, bir doladım. Bir sola kesim. dokuz tane düz. Arkadaşlar bu modelden kalın iple çok güzel e, bebek battaniyesi de örebilirsiniz. E, kabartıları hoş duruyor. dokuz tane düzümü ördükten sonra hemen bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz, bir doladım. Bir sola kesim, iki tane düz ve kenar ilmeği. İlk çam ağaçlarımızı bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. Ön yüzde e, geldiğimizde modelimizin yerini kaydıracağız. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Çam ağacımızı bir bu tarafta bir bu tarafta oluşturduk. Arada iki tane haraşo çizgimiz var. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ters, dokuz tane düz ilmekle başlıyorum. Modelimizi kaydıracağız. Hemen burada bir sağ kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım ve bir sola kesim. Şimdi modelimiz yanlardaydı. Şimdi tam ortaya aldık. Bu şekilde kaydırarak devam ettireceğiz. Yine dokuz tane düz. Bu şekilde de kaydırmamı yaptım. Modelim tekrar sıralarından oluştuğu için arkadaşlar çok uzun uzadıya anlatıp sizi sıkmayacağım. Bu şekilde e, modelimize devam edeceğiz. Buradaki çam ağacımız bittikten sonra da tekrar birinci sıraya dönüp bu şekilde e, çam ağacımızı yanlara kaydırarak ilerleteceğiz. Şöyle çoklu görünümü göstereyim. Oldukça şık dura, e, duruyor. Angora iple de çok e, ve kibar ve güzel durdu arkadaşlar. Çok güzel yelek e, örebilirsiniz. Erkek örgülerinde kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Her tarzda örgüleriniz için ideal bir çam ağaçları yaptık sizinle. E, kalın, biraz kalın bir ip arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi.
Onda da bir model yaptım. Görünümü bu şekilde. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.